Ee, güzel bir organizasyon. Ee, her şey güzel gidiyor. Yeni pazarlara açılmak hedefimiz. İnşallah güzel olacak her şey.
Organizasyonla ilgili olarak katıldığımız için çok memnunuz. Burada hedeflediğimiz Afrika kıtasındaki ülkelerle iletişim kurma şansı yakaladık. İşbirliği geliştirerek Türkiye'deki oluşturduğumuz üretimi e, yurt dışına ihraç etmeyi planlıyoruz.
Ekonomiye çok iyi derecede katkı verici buldum. Ee, burada bir sürü e, gayet bu etkinliğe önem veren ve hacimli çalışabilecek, bu Türkiye ile ticarete önem verebilecek ve ciddiye alan insanla buluştuk, görüştük. Bu konuda emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz.